Haliliye Belediyesi üniversite sınavlarına hazırlanan 5512. sınıf öğrencisine deneme sınavı gerçekleştirdi.
Haliliye Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü ilçe genelindeki merkez ve kırsal mahallelerde bulunan 42 lisedeki 12. sınıf öğrencilerine yönelik ücretsiz deneme sınavı uygulaması başlattı. Yükseköğretimin geçiş sınavına hazırlanan öğrencilere yönelik yapılan sınavlar, Haliliye ilçesindeki liselerde eğitim gören 5500 öğrenciye yönelik yapılıyor. 18 ve 23 Şubat 2016 tarihlerinde iki sınav yapılırken, öğrenciler 2 ve 10 Mart 2016 tarihlerinde de yeniden sınava tabi tutulacak. Öğrencilerin deneme sınav sonuçları ise hazırlandıktan sonra okullarına teslim ediliyor. Üniversiteye hazırlanan öğrencilere katkı sağlamak amacıyla yapılan deneme sınavlarının cevap anahtarları ise Haliliye Belediyesi'nin www.haliliye.bel.tr adresinden yayınlanıyor.
Şanlıurfa'nın Haliliye İlçe Belediyesi vatandaşlara kolaylık olması açısından yeni vezneleri hizmete koydu.
Haliliye Belediyesi Mali İşler Müdürlüğü vatandaşların belediyeye yapacakları ödemelerde kolaylık yaşamaları için kent merkezinde bulunan Ahmet Bahçıvan İş Merkezi'nde tahsilat veznesi kurdu. Vatandaşlar emlak, çevre temizlik ve ilan reklam vergileriyle diğer tüm ödemelerini yeni kurulan veznede yapabilirken Haliliye Belediyesi Ek Hizmet binasında bulunan veznelerde faaliyetlerini sürdürüyor. Kent merkezinde vezne kurulmasının kendilerine kolaylık olduğunu dile getiren vatandaşlar Haliliye Belediyesi'ne teşekkür etti.
Haliliye Belediyesi'ne çok çok teşekkür ederiz. Emlak vergisi olsun, burada yakında merkezde bir vezne açtığı için, vatandaşın yorulmaması için, efendime söyleyeyim, Sayın Başkanımız Fevzi Demirkol'a ve ekibine çok çok teşekkürlerimizi arz ve eder, teşekkürlerimizi bildiririz. Allah kendilerden razı olsun.
Haliliye Belediyesi'nin yapmış olduğu veznelerle ilgili çalışmalarından dolayı teşekkürler ederiz. Merkezde olmasından dolayı vatandaş daha rahat işlemlerini yapıyor. Bundan dolayı Haliliye Belediyesi'ne Feyzi Demirkol'a teşekkür ediyoruz.
Haliliye Belediyesi üniversite sınavlarına hazırlanan 12. sınıf öğrencilerine deneme sınavı yaptı.
Haliliye Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, ilçe genelindeki merkez ve kırsal mahallelerde bulunan 42 lisedeki 12. sınıf öğrencilerine yönelik ücretsiz deneme sınavı uygulaması başlattı. Yükseköğretime geçiş sınavına hazırlanan öğrencilere yönelik yapılan sınavlar, Haliliye ilçesindeki liselerde eğitim gören 5500 öğrenciye yönelik yapılıyor. 18 ve 23 Şubat 2016 tarihlerinde iki sınav yapılırken, öğrenciler 2 ve 10 Mart 2016 tarihlerinde de yeniden sınava girecek. Öğrencilerin deneme sınavı sonuçları ise hazırlandıktan sonra okullarına teslim ediliyor.
Üniversiteye hazırlanan öğrencilere katkı sağlamak amacıyla yapılan deneme sınavlarının cevap anahtarları ise Haliliye Belediyesi'nin www.haliliye.bel.tr adresinden yayınlanıyor.
Haliliye Belediye Başkanı Fevzi Demirkol, Sırın Mahallesi'ndeki kilitli beton parke yapım çalışmalarını yerinde inceledi.
Başkan Fevzi Demirkol, beraberinde Başkan Yardımcıları Mehmet Selim Polatkan ve Osman Uludağ, Belediye Meclis Üyesi Abdülkadir Altundağ ve birim müdürleriyle birlikte Sırrın Mahallesi'ni ziyaret etti. Mahalle Muhtarı İbrahim Kara'nın da eşlik ettiği denetimde Başkan Demirkol, mahallede devam eden kilitli beton parke çalışmaları hakkında Fen İşleri Müdürü Mehmet Aslan'dan bilgi aldı. Çalışan işçilerle de görüşen Başkan Demirkol, çalışmaların kısa sürede tamamlanacağı bilgisini aktardı.
Daha öncesinde kırmızı kod uygulamasına göre 70 santim dolgu yaptığımız yerlerde, kışın içerisinde dolgu yapmış olduğumuz yerlerde bu defa kilitli taş uygulaması çalışmamız devam ediyor. Bugün çalışmaları mahallinde incelemek ve eksik olan hususları tespit etmek amacıyla Sırrın mahallemize geldik. Muhtarımız Sayın İbrahim Kara bizi çok güzel bir şekilde karşıladı ve hizmetlerimizden memnuniyetini, ayrıca yapmış olduğumuz parklardaki yeni düzenlemelerden de memnuniyetini dile getirdiler. Mahalle halkı inşallah en güzel hizmetleri en kısa zamanda alacaktır. Haliliye her şeyin en güzeline layıktır ve insanlarımızın mutlu olacağı, gençlerimizin, çocuklarımızın ve öğrencilerimizin okuluna giderken çamura basmayacağı yollar oluşturuyoruz.
Mahalle Muhtarı İbrahim Kara ise çalışmalardan dolayı Haliliye Belediyesi ekiplerine teşekkür etti.
Sayın Başkanımıza teşekkür ederim, Fevzi Demirkol Bey'e. Çok çok teşekkür ederim. Yaptığı hizmetten dolayı.
Başkan Fevzi Demirkol beraberindekilerle daha sonra Konuklu Kırsal Mahallesi'nde bulunan Haliliye Belediyesi Park Bahçeler Müdürlüğü'nü ziyaret etti. Yeşil bir Haliliye hedefi için çalıştıklarını söyleyen Başkan Fevzi Demirkol, Haliliye Belediyesi'nin çalışmaları içerisinde Haliliye'nin yeşil olma hedefi var. Yeşil bir Haliliye bizim amacımız. Yaz ayları yaklaşmakta. Bahar ayları içerisinde Park Bahçeler Müdürlüğümüz gerekli çalışmaları yapacağını ifade etti.
Yeşil bir Haliliye bizim amacımız. Bu arada yaz ayları yaklaşmakta. Bahar sonrasında, bahar içerisinde Park Bahçe Müdürlüğümüz gerekli çalışmaları yapacak ve yaz aylarında vatandaşımız Yeşil Haliliye'de inşallah sıcakta, serin ortamlarda vakit geçirmesini temin edecek.